Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle size daha önceleri çektiğim çapar vardı. Diğer akbaş ve diğer çoban köpekleri. O Kivramiz otlatmaya getirmiş koyunlarını tren yolunun diğer tarafına. Onlar da oradan bir hışımla geldiler. Bu diğer Hüseyin abinin köpeğinin bir tanesini zaten bayağı bir hırpalamışlar. Bunu da geldiler bir tuttular. Neyse biraz kızdı falan. Bıraktılar. Yani bunlar ekip halinde bildiğim bir firavun gibiler. <laughs> Şöyle Karam'daki cesareti görüyor musunuz? Hiç geri yapmıyor bir de. Şeyi Allah'tan şirin dişi, yoksa şirini de duman ederler. Ve şu dişi adamcı yuh! Hiç sağ solu belli olmaz. Tolga. Video çekiyordum. Şey aldım ha sessize. Abi bir şey yapar mı? Dişi. Bir şey yapar mı? Onu sağ solu doğru diyorum. Belli olmaz da bir de davarın yanı ya. Bir de kalabalık var şimdi. Karamın fena olacağı kesin arkadaşlar. Ya bu dişi de insana karşı bayağı bir sert. Çapar zaten yabani de kendini ispatlamıştı arkadaşlar. Yani kurt testinde başarısız oldu ama yani bu da gösterdi ki hani kurt testleri çok net sonuç vermiyor yani. Çünkü kurdun canlısını boğup da ölüsüne karışmayabiliyormuş demek ki. Veya canlısına ölümüne saldırıp da ölüsüne ölümüne saldırıp da canlısına hiç gitmeyen de gördük. Yani orada hayvanın hareketlerinden anlıyorsun kurda tutuş şeklini. Mesela kimi köpek var böyle korkusundan tutuyor. Kuyruğunu falan kısıyor. Korkusundan saldırıyor. Yani o köpek kurtçuydu diyemeyiz. Ölüsünü öyle korkudan tutabilir ama canlısını tutmayabilir. Yani bunları biz tecrübe ettik.
Karamda da manyak cesaret var arkadaşlar ya. Deli cesareti var bildiğin yani. Onca köpeğin arasında gelmiş bir de yine <laughs> o da kendine denk rakip buldu. Şöyle daha önceler enikti. Çekmiştim. Senin o sekmesi durdu mu? Bunda da başladı ha.
İlaç tedavisi yapıyorum da fayda yok. O kadar olmuş ha Emre abi.
Valla benim gözümde bu daha da gelişebilirdi yani. Ufak bile kaldı. Hani bir de rahatsızlık falan atlattı ya Tolga.
Rahatsızlık yani.
Hayvan zaten birazdan sana göstereceğim. Şeyi de. Sene şirin tutmuş mudur?
Şirin tutmuş abi.
Valla ne bileyim Tolga, tam emin değilim ya. Yani meme saldı ama karnı, ama eskiden karnı çok büyütüyordu. Şimdi hiç karnını fazla büyütmedi. Sizin bu dişi
Yok abi, onun bütün yavruları öldü.
Allah Allah.
Hep akbaş getirmişti, hep öldü ya, hep öldürdü.
Güzel yerde doğurmadı demek he.
Abi çalların içinden çıkaramadık. Bir iki tanesini kurtardım, onlar da öldürmüş ya.
Şey, güzel yerde doğursaydı daha iyi olurdu da.
Ya Emre abi. Yarışalım.
<laughs> Bir şey olmaz oğlum, köylü adam.
Ya yok kardeş.
<laughs> Arkadaşlar bunların sürüde çok iyi çalıştıklarını söylemiştim. Şöyle Kübra'mızın yanına doğru da gidelim. Yani hepsi şöyle gördüğünüz gibi davar. Sırasıyla çekeyim. Yayılmış. Yani hem bu tarafta var, hem derenin karşısında var. Tolga bunlar kimin?
Hangileri?
Bu taraf? Bu taraf?
Amcasının o da.
Yürü. Şöyle her bir taraftan sürüyü ablukaya almışlar. Enik de zaten orada yetişiyor çaparın yanında. Karam, kızım, bu da bizim yanımızda yetişiyor. Onun öyle bir şansı yok. Bizim koyunlarımız olmadığı için. Fırat abi bunu seslesene. Bunun sağa solu belli olmaz ya.
İşte arkadaşlar hep videolarda söylediğimiz dişi her zaman sürüde önemli. Yani çünkü gördüğünüz gibi en ufak bir kırpıntıya hani dişi köpek hiç eringen değil. Erkek mesela daha eringen oluyor ama ha gördüğünüz gibi bak mesela örneği burada. O yerinden bile kalkmadı. Ama bir en ufak kıpırtıya dişi hemen fırladı yerinden. Yani her zaman için bence sürüde bir tane şey olması lazım. Diş köpek olması lazım yani. Yani sürüler burada en fazla bir 15-20 günü kaldı. Ondan sonra hepsi yaylalar var. Arkadaşlar burada Munzur Dağı'nın, Keşiş Dağı'nın yaylaları var. Çünkü sıcak mevsimde olmuyor yani. Burada koyun zerik denilen bir hastalık var. Yani sıcaktan kaynaklanıyor. O vurduğu zaman öldürüyor hayvanları. Yani otlattığın zaman da sabah erkenden kalkıp serinde bir de gece otlatman lazım ki hayvanlar o hastalığa yakalanmasın. Gündüz de böyle güzel ağaç altlarında dinlendirmen lazım. Ve kırkımını da iyi yapmak gerekiyor. Şöyle Tolga'nın sürüsü karşıda yayılıyor. Amcasının oğlunun Fırat'ın sürü de derenin bu tarafında. Şöyle keçiler ayrılmış şeyden, o diğer sürüden keçilerin hepsi ayrı yayılıyor. Demek ki hani şu derenin kenarındaki ot belki de daha onlar için lezzetli olabilir. Küçük başı ben arkadaşlar nedense yani oldum olası seviyorum. Hani böyle hobi için de olsa işimden dolayısıyla hani işte olduğum zamanlar ilgilenemiyorum. Yoksa hobi amaçlı da olsa böyle evde 5-10 tane beslemeyi istiyorum aslında. Yani ve bereketli bir hayvan. Mesela özellikle keçi ikizlik oranı çok yüksek. Yani keçilerde ikiz daha fazla doğuyor. Kızım. Yani keçi ve yani koyun bunlar büyükbaşa göre daha bereketli. Hem yavru açısından hem de yani otlak açısından da. Yani bunlar mesela burada taş çatlasın 3 ay içeride yer. Onun haricinde sürekli meradan yararlanıp karnını doyurabiliyorlar.
Ve otun da en lezzetlisini böyle en mesela köpeklerin gezmediği, mesela dikkat ederseniz bak keçiler hep sürüden ayrılmış. Burada buranın otu oraya göre demek ki biraz daha farklı. Hani burada fazla hayvanlar da gezmiyor, insanlar da gezmiyor. İki kanalın arası. O yüzden hep buranın otunu otluyorlar. Şöyle rahatsız etmeden aslında karşıya doğru geçebilsek. Gire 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 gire. Çık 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 çık. <laughs> Şunun gözlerini çekeyim. <laughs> Cin gibi gözleri var ya, korkunç. Koyun da kendini keçi zannediyor herhalde. Ayrılmış onlardan. Şöyle şuradaki köprüden geçip gidelim. Ve arkadaşlar yani köpeklere sevgi gösterirseniz gördüğünüz gibi şu an benim yani koyunum yok, ineğim yok. Normal geziyorum ama köpekler hiç yakamı bırakmıyorlar. Hani kimisi diyor ki davara gidiyorum. Yani kardeşim köpeğine sen sevgi gösterirsense seninle birlikte davara da gelir. Ha, bazı köpeği içgüdüsel tabii ki, ona katılıyorum. Daha fazla ilgi gösteriyor sürüye, sürü korumaya. Ama benim şu ana kadar beslediğim köpeklerden %99'u ben gezmeye nereye gitsem, saatlerce de gitsem benim yakamı bırakmıyorlar. Yani daha karam şöyle gördüğünüz gibi enik bata çıka geliyor. Ama nereye gitsem hiç yakamı bırakmıyor. Yani gerekli bakımı, beslemeyi yaparsanız tabii ki hayvan da size sadakatini gösterecektir. Şöyle ben Kibramızın yanına doğru gideyim. Şey de yüvesi mi? Koyun da yüvesi.
Şimdi ben kırdım ya bu koyunu. Bu koyun ilk başta kafası siyah olur.
Yavaş yavaş
Ha, o kafası siyah uzadı mı kafası kırmızıya dönüyor.
onlardan çıkanlar da tam yüvesi oluyor he.
Aynen. Şu anda kırma.
Ama işte genel olarak hem et hem de şey değil mi Fırat bu?
Tabii canım, bu hem et hem süt. Ben eskiden mor bakıyordum. Sadece ete bakıyordum.
Şimdi
Şimdi döndüm hem et hem süt.
bir de süt de bu sene para ediyor herhalde.
Valla süt en son açıklanan fiyatı 8.90 mı ne mi? Öyle bir şey.
O inek sütü de peynir bu sene kaç? 40 oldu mu?
Peynir 33,5.
Ama 33 da kurtarmaz ki.
Bizi kurtarmıyor şu anda.
Millet itiraz ediyordu da.
Ama yani yapacak bir şey yok. Bunu biz götürdük verdik. Adam da işledi.
Ya ama
Satan adam, alan adam ne yapacak?
bence yine şey olur. Belki fiyat konusunda şeyler yaparlar.
Valla bu sene 120'den aşağı tulum peynirini kimse yiyemez. Kilo.
Doğru doğru. Ya kolay değil ha, çektiği eziyet ortada Fırat.
Yani bizim çektiğimiz eziyet, bir de toptancının çektiği eziyet var.
Ya o da doğru da.
İşte olan yine halk oluyor. Peki keçiler niye Fırat ayrı otluyorlar?
Onlar temiz ot arıyor.
Değil mi? Az önce ben de ondan bahsettim.
Ha,
Bunlar koyun gibi değil değil mi?
onlar koyun gibi değil. Onlar temiz.
Nerede?
Temiz az.
Çiçek nerede varsa.
Çiçek nerede varsa, temiz nerede varsa onu yerler. Taze. Onların işi o.
Vallahi keçinin aslında peyniri de buna göre biraz daha şey kaliteli. İnsanlar aslında kokuyor falan diyor ama tam tersi yani keçinin bence ürünleri tam ilaç.
Ya hepsi kokuyor. İnek de kokuyor. Şu anda inek de kokuyor.
Ya o da doğru da.
Çünkü ot taze. Ot yiyor bu.
Tabii ilkbaharın
Bu yem yemiyor. Ot yiyor. Ot yediği için kokuyor. Ot kokuyor.
tamamen gördüğünüz gibi arkadaşlar doğal. Hep hiç şey kurda falan kaptırdın mı Fırat?
Kurt geçen günü gördüm de kaptırmadı.
Köpekler nasıl? İyi.
Valla benim dişi köpeğim tam bir avcı yani. Kurt avcısı.
O dişi iyi. Bir de adama da sert.
Yani benim yabancıyı kimse sürüye bırakmaz.
Köyde hiç kurt
Bak kaptırdım. Çok kaptırdım.
şeyde Sarıkaya'da ama orası tabii arazi daha şey olduğu için
Orası dağlık olduğu için davar yayılıyor. Davarla şey yapamıyorsun. Önünü arkasını çalıyor.
ister istemez şey yapıyor he.
Tabii canım.
Nasıl oldu peki, hiç anlatabilir misin mesela? Nasıl, ne zaman denk geldi?
Valla ben ne zaman denk geldi? Sabaha karşı denk geldi. Davarı yaydım tepeye.
Aha.
Tepeden ben altta durdum. Üstten daldı davara.
Hı hı.
Böldü davarı. Bir tane aldı gitti.
Sen yetişene kadar he.
Tabii yetişemiyorsun ki. Kurdan yetişmek ne mümkün?
Bir de dağda gezdiği için kondisyon da yüksek. Köpekler de farkına varana kadar.
Abi hiçbir köpek kurtla uğraşamaz. Kurdun çene yapısıyla köpeğin çene yapısı bir değil.
Allah Allah.
Onu geçeceksin.
Ya şimdi ben diyorum mesela bak ben niye ben bu şeygile verdim mesela, o Cebrail abigile verdim, adam diyor 4 tane kurt boğdu köpek.
Ya yalan söylüyor. Ki hangi köpek boğuyor?
Allah Allah.
Geçen kışın getirdim. Kurt bu kadar, köpek bu kadar. Kurdun dişi bu kadar, köpeğin dişi bu kadar.
Ya işte ama şimdi köpeğin de iyisi var Fırat. Şimdi teke tekte ama bak şey konusuna katılıyorum. Yetişme konusuna kurtta kondisyon var, yetişemez.
Abi kurtta kondisyon var, kas var ha kurtta. Kurttaki kasla köpekteki kas bir mi?
Doğru ama yetişemez yani, ama boğma konusunda ben diyorum yani teke tekte boğan köpek vardır.
Olabilir.
Yani ha.
Cüssesi büyük köpek boğar.
Ha işte. Onun
Cüsseli olacak. Yoksa öyle yani normal baktığın köpek boğmaz. Her köpek boğmaz. Her köpek kurda gitmiyor.
doğru.
Zaten her köpek kurda gitse ooo.
Doğru. Zaten o zaman kurtçul köpeğin bir şeyi, özelliği kalmazdı.
Tabii canım.
Ayı peki Fırat, peki şimdiye kadar böyle ayıyla şimdiye kadar böyle karşılaştın mı?
Ayı zarar vermez.
Böyle hiç unutamadığın bir anı var mı mesela?
Oo, <laughs> ayıyla çok anılarım var canım.
Star
Ayı.
Nasıl oldu mesela, böyle izleyen arkadaşlara anlatabilir misin?
Ayıyla bu sürüyü ormanın içinden geçerken karşılaştım. O bana baktı, ben ona.
İşte en sonunda dedim ya sürüden alacak ya benden alacak. Neyse karışmadı. Bindi sürünün altına, orman içinden devam etti.
Hiç saldırmadı.
Yok.
Ama bazı mevsim, bazı dönemlerde diyor saldırıyor ayı.
Ayı kızan döneminde saldırır.
Tamam.
Baharın ilk kalktığında sinirli oluyor. Saldırır.
Aç tabii, bir de vücudu zayıf düşmüş.
Tabii aç ya, vücut zayıf. O zaman saldırır. Ayıya dokunmadığın sürece ayı zarar vermez.
Bir de aynı davar gibi otluyor ya. Etçil bir hayvan olmasına rağmen.
Ayı kökçü. Yani otlar bir de kök.
Yiyor.
Kök yer.
Bal yer.
Bal yer. Balı bulduğunda yer. Balı her zaman yemez.
Tabii elma melma bir de.
Mesela bizim yaylalarda yoncalar var. Gelir yoncalardan otlar gider.
Doğru. Bir de kayıyor mu? Ne yapıyor da sanki böyle de?
O kayması var yoncada. Debelenmesi var.
Yavruluken peki?
Yavruyken dişiye yaklaşmayacak. Ya, yani her mahlukat öyle.
Saldırır ha.
Köpek de öyle, koyun da öyle, ayı da öyle.
Değil mi? Yavrusuna yaklaştığı zaman tepki veriyor.
Tabii canım. Tepki veriyor.
Bir hikaye var mı? Böyle arkadaşlara anlatmak istediğin ayı veya kurt hikayesi?
Vallahi bizim yaşımız küçük ama bizden büyükler bize anlatıyordu.
Hı hı.
Mesela benim annemgil, işte babamgil olsun.
Hı hı.
Eskiden köyde, yani biz Altınbaş'a gelmeden eskiden köyde bizim toprak damlarımız varmış.
Hı hı.
Ama bu kadar da sürü yokmuş yani. 40-50 tane hayvan varmış.
Öyleydi önceden, herkesin fazla yoktu evet.
Mesela evet. Yani şimdi o 40-50 tane hayvanı içeri koyuyorlarmış mesela. Sabah gidiyorlarmış ki kapı sökülmüş. İçeride işte leşler var. İşte kim yaptı, kim etti, ne girdi içeri. Bir günde bunu takip ediyorlar. Ayı geliyor. Kapıyı tekrar söküyor. Gidiyor içeride koyunlar işte yiyor. Özellikle koyunların yağlı kısmını yer.
Kuyruklarını yiyormuş ha.
Kuyruk, kuyruk bir de meme.
Vay be.
Oradan tuttuğu için zaten hani pençeyi atmış.
Hı hı.
Memeyle birlikte. İşte o ayı Erzincan, yani bizim bu Erzincan yöresiyle Çayırlı yöresinde birçok kişiye zarar vermiş yani.
Namsal o şey ayı mı diyorsun?
Tabii.
Anlı beyazmış herhalde değil mi?
Ha, anlı beyaz.
He, alaca bir ayıymış.
Tabii canım, alaca böyle göğsü beyazmış.
Onun hikayesini ben de duydum.
Yani en son adamlar daha baş edememiş. Yani profesyonel avcılar tarafından vurulmuş, öldürülmüş.
Onun özel ya ben duymuştum onu.
Yani
Haşim amca falan dediğin gibi onun şey yapmışlar değil mi? Özel avcılar gelmiş ki çünkü hem burada bir de arkadaşlar hani Fırat'ın anlattığı şeyle arasında diyelim 40-50 kilometre bir mesafe var. Dağdan dağa hem bu köye hem o köye gidip zarar ziyan veriyormuş değil mi o ayı?
tabii canım.
Çatıları delip de giriyormuş içeriye.
Ya eski toprak damlarının çatılarını güzelce kazıyormuş, içeri atlıyormuş, yiyormuş, çıkıp gidiyormuş.
Vay be.
Zaten bunun ini de o yani iki dağın böyle birleşimi bir yerde. Yani bir gün kalkıp bir tarafa gidiyormuş, bir gün kalkıp bir tarafa.
Ha tam köyün iki şeyin ortasında, Çayırlı'yla Sarıkaya'nın tam ortasında değil mi?
Tabii. Aynen. Aynen. İni oradaymış işte kayalıkta. Bir gün canı sıkılıyor öbür tarafa, bir gün canı sıkılıyor öbür tarafa. Tabii bundan birkaç sene önce şey vardı.
Mesela bizim bir çoban arkadaş daha var. Ormanın içinden davarı çağırırken bu ayıyla yani denk geliyorlarmış. Bu ayıyı görmemiş tabii.
Aha.
Ayı gelmiş sürüden koyun götürürken köpekler ayıyı püskürtmüş. Ayı bunun üstüne gelmiş. Tabii bu ayıyla karşılaşınca epey bir korkmuştu yani 2-2,5 ay böyle şeyle çay kaşığıyla beslediler. Hep ağzı gözü yara oldu.
Ha o dedin ayı şortlarını püskürtmüş şeyin üstüne.
Tabii canım ayı. Ya işte ayıyla yarım metre kalmış ayıyla ha.
O da ayı bir şey yapmadığı halde
Yok ayı yani bir koyun tutmuş işte köpeklerin püskürtmesiyle ayı çobanın üstüne.
karşı karşıya gelmiş.
Tabii canım o da korkmuş yani. Yani kim olsa o korkar.
Siz de dediler deriz ki arada ayının korktuğu 40 gün yaşamaz da.
Tabii canım yaşadı ama yaşadı.
Sonunda yaşadı he.
<laughs>
Çay kaşığıyla beslediler. Tamam, korku çok kötü bir şey biliyor musun? Yani bütün hastalıkların şeyi
Ya abi ağzının etrafı komple yaraydı. Ben öyle bir yara şekli görmedim ya.
ömründe görmedin ha.
Yok abi.
Vücudu ağzı hep yer, attı dışarıya.
Yani, tabii canım.
Vay be.
Yani bu 2 hafta kimseyle konuşmadı.
Vay be.
Tabii. Düşün konuştuğunda da kekeme kekeme konuşuyordu.
O nasıl ki korkmuş he.
Tabii. Yani demek ki ne olmuş anlatmıyor. Kimseye de anlatmıyor.
Onu onun dilinden dinlemek lazım o zaman. Ona özel de bir video yaparım. Son olarak böyle anlatmak istediğim bir şey var mı Fırat arkadaşlara? Dağda taşta yaşadığın, unutamadığın bir hikaye.
Valla Emre'cim bir unutamadığımız bir hikaye yok. Bizim her günümüz macera, her günümüz serüven.
Her gün bir olay oluyor zaten.
Her gün bir olay yani biz
Dediğin gibi inşallah ilerleyen zamanda da şey yaparım. Şöyle arkadaşlar köpekler de bir orada bir şey gördüler, canlandılar. Şöyle gördüğünüz gibi gidiyorlar. Fırat anlattığın hikayelerden dolayı, daha doğrusu bunlar hep yaşanmış olaylar arkadaşlar.
hikayede mi bunlar yaşanmış? Bunlar sadece büyüklerimiz tarafından bize anlatılanlar yani.
Anlatılan. Aynen.
Bunlar ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar umarım videomu beğenirsiniz. Böyle sürü başında davar sahibi çoban arkadaşlarla birçok röportaj yapacağım yani. Niyetim o yönde böyle şey yapmak.
Yaylaya geldim bile.
Ya işte Fırat şöyle bir şey var. İşin kötüsü böyle anlatmak istemiyorsun. Sende de bir sürü aslında bir yaşadığın olaylar var.
O tabii ama şimdi ya aklıma geliyor şu anda, bak aklıma geliyor ama şimdi anlatsam adam diyecek ki niye anlattın?
Mesela şu an aklına gelmiyor belki. <laughs> Yani yo biz dinleriz. Sıkıntı yok.
Ya tamam dinleyen dinler.
Olmazsa. Ha? <laughs>
Dinleyen dinler de bu yani başından geçmiş adamı anlattı mı? O de sana darılıyor.
Kimisi de
Niye anlattın?
ha sen o şeyi anladım yani kimin başına geldiği olaylar isim vermek istemiyorsun değil mi?
Yani tabii.
Sıkıntı yok. Olmazsa ben sen söyledin zaten o kim olduğunu. Ben olmazsa onunla bir özel röportaj yaparım.
Yani benim biraz da kurtla da maceram var mesela.
Kurtla nasıl oldu?
7-8 tane kurt. Ben gece sürüyü eve getirdim.
Aha.
Gittim yonca tarlasından katır getirmeye.
Aha.
Katırın peşinde 7 tane kurt katırla iniş aşağı geliyor.
Vay be, yemeye çalışıyorlar he.
Tabii canım arka butlarına yapışmışlar. 2 tane sağlı sollu.
Katır çoş çoş çoş, katır durmuyor. Gece karanlık, ben el feneri tuttum lan, iki tane bir şey asılı.
Allah Allah.
Gidiyorlar katırla birlikte.
Vay böyle kilitlenmişler he katıra.
Tabii. Tabii. Arkamı bir döndüm. 5 tane daha. Sürü. Ama bu Kasım ayı.
Aha.
Kasım'ın 25'i gibiydi o zaman. Ben var ya o zaman çalı ağacı var ya, çalı, karamuk ağacı, çalı ağacı.
Aha. Aha.
Onlar üstünde bir zıplayış atladım.
Vay be
O korku var ya hiçbir şeye benzemiyor.
ama onun dikeni de çok pis. Değil mi? O karanlık ağacı.
Hiç değmeden.
Vay be o korkuyla.
O iniş aşağı hiç değmeden.
<laughs> Vay.
Sabah gittim baktım atladım yerlere, dedim helal olsun bana.
<laughs> Korku adama doğru diyorsun. Çünkü aynı şey benim de başımdan geçti. Ha, burada bizim hindiler vardı, ben otlatıyordum. Geldiler bana saldırdılar. Ben o böyle düpdüz bir ağaç var. Arkadaşlar şöyle söğüt ağacı. Ben korkudan o söğüt ağacına nasıl çıkmışım? O köpeklerden.
Abi korku korku çok pis bir şey.
Ha, ben de unutamıyorum. Katır, o hanım mıydı sizin katırın adı? Ne oldu peki yani, öldü mü yoksa ondan sonra?
Ya ben yani baktım bir iki hafta öyle ilaç yine baktım iyileşmiyor. En sonunda uyuttum.
Ha yani vay be, yani demek ki bir de kurdun ısırdığı iyileşmiyor diyorlar.
Çünkü yani kadının ya zaten iyileşmiyor.
Fırat, öyle bir şey var mı?
Yani şey bir de kurdun ısırdığı ne bileyim. İltihap mı alıyor, ağzında bir bakteri mi var, ne var?
Vallahi onu ben de duymuşum Fırat, diyorlar yani kurdun ısırdığı iflah olmaz diyorlar.
Ya mesela geçen benim koyunumu ısırmıştı babamın önünde.
Aha.
Sonbaharın. Dedim iki hafta evde baktım öldü.
Ya işte demek ki ben de anlamam.
Yarasından iyileşmişti yani.
O demek dediğin gibi aktığı ağzında bakteri mi var ne varsa.
Onun bakteri var ağzında. İşte iltihap yapıyor, ölüyor. Yapacak bir şey yok. Bir de kurdun dişi çok pis bir diş.
Yaşlı bir de sizin katır kaç yaşındaydı?
Bizim kadar bir 20'si vardı.
Fazlası vardı, eksiği yoktu sizin.
Ha, fazlası var da iki.
Katırlar da çok yaşıyorlar, ben hatırlıyorum. Siz kimle yaşıttı dediler o.
Tabii canım. Ya o benden de büyük. Ben 33 yaşındayım.
Değil mi? O tabii o
O benden de büyükmüş. Yani benim birkaç tane amcamdan da büyükmüş.
<laughs> Doğru, çünkü o Celal amcagilin bir katır vardı, Celal amcayla yaşıtmış herhalde o katır. <laughs> Doğru, katır çok yaşıyor.
<laughs> Abi katır yaşıyor.
Arkadaşlar Fırat kardeşimizde aslında yaşadığı olaylar çok.
Sıkıntı.
Belki zamanla aklına gelir. İnşallah bir sefer daha video yaparız. Umarım videomu beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Böylelikle kanalımız daha çok büyür. Daha geniş kitlelere hitap ederiz. Geli geli geli. En son kapanışı şöyle bu <laughs> mor koyunla yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek dileğiyle. Gidi.